Evet.
Antalya Gezen Adam Oto Ekspertiz'den Ömer ben. Bugünkü aracımız 2013 model Volkswagen Jetta. Aracımıza partikül temizliği yapıyoruz. Cihazımız bağlı, jenerasyon modunda seyir halinde yapmamızı söyledi cihaz. Çünkü filtre aşırı dolduğu için hareketsiz jenerasyona izin vermedi. Bilgisayarlarda verilerimiz mevcut. Filtre aşırı dolu. Araba 80 km hıza bile zor geliyordu. Müşterimiz gaz yememe, çekiş kaybı ve ekranda uyarı ile alakalı şikayetle geldi istasyonumuza. Egr temizliğini ve partikül temizliğini yabana atmamak lazım. Bir bakım gibi belli kilometrelerde belli periyotlarla yapılması gereken işlemlerdir. Ve biz bu işlemleri çok ucuz maliyetlerle çözüyoruz. Yani partikülü söktürüp arabanızın muayene ile alakalı sorun yaşamasını istemiyorsanız istasyonumuza bekleriz. Antalya Gezen Adam Oto Ekspertiz'den Ömer ben. Az önce jenerasyon ve temizliğini yaptığımız araçla yol testindeyiz. Müşterimiz kendisi kullanıyor aracı, Ömer Bey. Nasıl abi arabanın önceki hali ve sonraki hali, bir bilgi vermek ister misin?
Araba daha önce normalde giderken böyle sıkışıyor gibi, boğuluyor gibi oluyordu. Şu an gazladığımızda çok rahatlıkla araba nefes alıyor. Ve vites geçişlerinde bir yumuşama var. Gayet güzel, çok memnunum.
Evet, bizi tercih ettiği için biz teşekkür ederiz abi, bizi tercih ettiğin için.
Çok teşekkür ederim.
Bu ve buna benzer sorunlarınızı çözmek adına sizi de istasyonumuza bekleriz. İyi seyirler.